Merhaba arkadaşlar. Zombi köyüne geri döndüm. Galiba herkes benden küsmüş. Çünkü hiç kimse benimle konuşmuyor. İlk önce gidelim bir bakalım. Bizimle konuşacak mı? Yok. Kafasında işareti var. Bu her zamanki gibi ağaç. Lan şuradaki tavuğu kessene. Gerizekalı. Her neyse. Ee, topu ne yapayım? Bir tane vurayım. Vurayım. Ha tamam. Tamam vurabiliyoruz. En azından top küsmemiş bizden. Tamam. Ananı kim? O ne biçim bu? Her neyse. Lan John kardeşim ne yapıyorsun? Bu da konuşmuyor galiba benimle. Yavşak herif. Ben size ne yaptım? Şerif en azından konuşuyor çünkü Şerif o. Tamam Şerif, benden ne istiyorsun? Hiçbir şey mi? Tamam. Sakın benim arkamdan konuşmayın, sikerim. Bunlar galiba kardeş ya. Yüzlerinden belli zaten. Benim kardeşimi zombiler yesin. Bunlar burada fillik fillik gelsin anasını sik. Ananı sikeyim, ona cevap verdi, bana cevap vermiyor. Senin var ya John, senin ağzını sikeceğim. Bekle sen, bekle. Senin ağzına vereceğim. Bana yalvaracaksın. Biz adam yalvartırız şeker. Şimdi ilk önce gidelim. Nereye gitsek hani bu factory. Factory'ye gidelim. Ha tamam, oraya gidelim. Enter. Enter. Tamam. Zombi köyüne hoş geldiniz. Rakım üç yüz yirmi beş. Anasını siktiklerim her an karşınıza çıkabilirler. Her neyse kaputu açalım. Ne diyorsa yapalım, yoksa bir şey alamayız. Evet, tak onu oraya. Şimdi zombiler buna yakınlaştığında onları oradan taşak yapacağım. Şimdi neredeler o yavşaklar? Nereden gelecekler? Gel. Ha ha gördüm gördüm gördüm. Tamam. Geliyorlar. Şunlara bak ya. Evrimini tamamlanmış homo sapien gibi geliyorlar üzerime. Gerizekalının yürüyüşün ananı. Bir şey söyledim ben. Koş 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 koş. Sonra ben de zombi olabilirim. Koş. Sık kafasına, sık kafasına bunların. Arkamdan bir şey geliyor, hissediyorum. Geldi geldi, köpekmiş. Sık kafasına, sık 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 sık. Gerizekalı. Köpek olduğu yetmiyor, bir de zombi köpek. Gerizekalı. Ee, aha geliyor. Hakan abi geliyor galiba. Hakan abi nasılsın? Küfretme sülaleni sikerim gerizekalı. Zaten ağzı bozuk herifin tekiydi. Abi diyoruz bir de. Dur lan, şu gelen Faruk abi değil mi ya? Ama Faruk abi keldi. Demek ki zombilik yaranmış. Kelliye çare. Herkes zombi olarak kellikten kurtulabilir. Ebesini şey ettim. Hala on bir kişi var. Ananı siktim, tünelden çıkar gibi geliyorlar yavşaklar. Nereden çıktınız siz? Ananızın yerinden mi çıkıyorsunuz? O ne biçim bir delik? O deliğe tren bile sığar lan. Her neyse ben uzaklaş. Ananı siktiklerim geldiler. Sık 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 sık. Anasını ana köpekler de geldi. Sık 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 sık. Ananı sikerim sizin. Lan burada benden başka zombi avcısı yok mu lan? Lan ananı sikeyim. Canım bitiyor. Koş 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 koş. Koş ulan, mesafe bırak, mesafe bırak. Koronavirüs gibi.
Evet, son on kişi kaldı. on zombi kaldı. Ama bu arada bu köyde bu kadar adam yoktu ya. Ne oldu yani, kendilerini becererek mi çoğaldılar, ne yaptılar bilmiyorum ki. Yoksa hani ikiye bölünüp mü çoğaldılar? Bu arada şu da kötü yani, düşün yani baban ölüyor, onu gömemiyorsun çünkü zombi olduktan öldürdükten sonra yok oluyor anasını satayım. Nasıl mezara bastıracaksın yani? Boş tabut mu koyacaksın anasını satayım? Her neyse, zaten zombili dünyada mezarda o kadar önemli değil. Evet, ananı siktiğimin önüme aniden çıkma lan. Evet, last three, yani son üç gerizekalı. Hadi sık gidelim, sık gidelim. Köyüme gitmek istiyorum yavşaklı. Zaten köye gitsek de bir bok olmuyor da. Gideyim mi köye? Gitmeyeyim mi ya? Burada kalmak daha eğlenceli bence. Yok yok gitmeyeyim. Zaten hiç kimse konuşmuyor benimle. Herkes, herkes yavşak ediyor. Beni hiç kimse aralarına almıyor. Çocukluğumdan zaten böyleydik. Ben burada onlar için zombi avlayayım. Onlar için yiyecek falan bulayım. Onlar beni aralarına almasınlar. Onlara hiçbir şey vermeyeceğim geri gitsem bile. Hiçbir şey. Anladınız mı? Hiçbir şey. Hala mı lan? Hala mı benimle konuşmuyorsunuz? Var ya sizin ikinizin de götünü de pompalıyı sokar. Ateşlerdim de. Yani kurşunum az. Yoksa yapardım, bilirsiniz beni. Ben dediğimi yaparım kardeş. Her neyse, ödülümü alayım bu şeriften. Ee, ver bana zombi hunt, tamam. Ver benim iki yüzümü ellimi neyimse artık. Ananı sikeyim. Yani zombili bir dünyada artık paranın önemi kaldı mı orasını bilmiyorum. Yani bence kalmamalı. Her neyse. Bundan bir şey alalım mı? Bir bakalım. Evet. Hiçbir şey yok anasını satayım. Siktir et gitsin. Lan bu kıza ekmek falan verin lan. Açlıktan ölecek amına kodum. Hiçbir şey de yemiyor zaten. Ne oldu lan? Sevgilini mi kaybettin? Açlığa mı? Grev mi yapıyorsun anasını satayım? Ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Şunun şunun kafasına vurayım ya, biraz eğlenceli olacak. Bakayım vurabiliyor muyum? Evet, biraz daha sağdan soldan. Ananı. Aa tamam, güzel. Bakalım ne yapacak. Hadi kavga et. Gel benim üzerime. Bu kim lan? Sen nereye gidiyorsun? Dedeciğim sen nereye gidiyorsun? Yavşak herif. Sanki topu sana vurdum. Gerizekalı. Dur lan, bu, bu sefer sana vuracağım. Neredesin lan? Kıpırdama. Kıpırdama, sana vuracağım topu. Yakın yakınlaş yakınlaş yakınlaş, biraz topa yakınlaş. Vuracağım kafasından. Vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı. Lan ne oldu lan, durmadı bir top. Tamam. Hadi şut. Yine durdu lan bu gerizekalı. Otursana bir yerde. Adın durmuş mu sen? Ne, ne yapıyorsun yani, ne yapmak istiyorsun? Gerizekalı. Her neyse ya, ben geleyim kendi kendime top oynayayım bari. Yani başka oyuncak kaldı mı ki? Evet arkadaşlar, izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.